Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerden çok fazla gelen bir isteği yapacağız. Birlikte imam sarığı tatlısı yapıyoruz. İmam sarığı tatlısını aslında porsiyonluk minik pastalar olarak düşünebilirsiniz. Bittikten sonra bir sarığa benzediği için de ismi imam sarığı olarak geçiyor. Yapması çok kolay, çok lezzetli ve çok tatlı duruyor. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayacağız. Bir su bardağı un, bir su bardağı şeker kullanıyorum. iki yemek kaşığı kakaom var. Bir çay kaşığı kabartma tozu kullanıyorum. dört tane yumurtam var. Yumurtalarım oda sıcaklığında. Pastacı kreması kullanıyorum. Eğer evinizde nasıl yapılır bilmiyorsanız onun tarifini kanalımda bulabilirsiniz. Yaklaşık bir su bardağı pastacı kreması kullanacağım. Biraz hindistan cevizi kullanıyorum. O da aşağı yukarı bir su bardağı kadar. elli gram çikolatam var. Onu en son eritip pastanın üzerine süslerken kullanacağım. Ve de bir çay kaşığı kadar vanilya özütü kullanıyorum. İşte malzemelerim bu kadar. Bir ayaklı mikser kullanıyorum ama el mikseriyle, hatta çırpma teliyle bile rahatlıkla yapabilirsiniz. Mikserin içine oda sıcaklığındaki dört tane yumurtamı şöyle alıyorum. Bir su bardağı şekeri ekliyorum. Yumurtalar ve şeker güzelce karışıp biraz da rengi açılıncaya kadar yaklaşık iki üç dakika onları çırpıyorum. Yumurtalar ve şeker tamam. Şimdi içine yaklaşık bir çay kaşığı kadar vanilya özütü ekliyorum. Eğer evinizde nasıl yapılır öğrenmek istiyorsanız tarifini kanalımda bulabilirsiniz. İsterseniz bir çubuk vanilya ya da bir paket vanilini de kullanabilirsiniz. Ve tekrar çırpıyorum. Vanilya da tamam. Şimdi geldik kuru malzemeleri eklemeye. Unumun içine kabartma tozunu koydum. Şöyle bir karıştırdım iyice iç içe geçsin diye. Şimdi artık bundan sonra düşük devirde çırpacağım ve karıştığını görür görmez duracağım. İçine unumu ekliyorum. Ve de iki yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. Şimdi söylediğim gibi düşük devirde çırpmaya devam ediyorum. Evet, kekim pişmeye hazır. Şimdi şöyle önümü boşaltayım. Açıyorum. Mikserimin ucunu da şöyle biraz sıyırıyorum. Tamamdır. Onu bir köşeye alalım. Şimdi onu pişireceğim ama pişirmeden önce şöyle kenarlara illaki biraz un yapışmıştır, biraz şeker kalmış olabilir. Onu şöyle spatulamla karıştırarak tekrar kek hamurunun içine yediriyorum. Çok güzel oldu kıvamı. Şu anda çok güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun ince bir pandispanya, ince bir kek yapmak istiyoruz. Ondan dolayı şöyle bir fırın tepsisinde pişireceğim. Fırın tepsisine ben yağlı kağıt koydum. Onu elimle iyice bastırıyorum. İyice tepsiye yapıştırıyorum. Aslında rulo pasta yaparken de böyle yapmıştık, hatırlarsınız. Onu yağlı kağıdın üzerine kek hamurumu şöyle spatulamla sıyırarak bırakıyorum.
Tamamdır. Şimdi şöyle yine spatulamla birlikte biraz onu yayarak elimden geldiğince bir dikdörtgene benzetmeye çalışıyorum. Burası çok önemli değil çünkü piştikten sonra zaten içinden bardakla kalıplar çıkartacağız. Yani bu olduğu gibi kullanmayacağımız için biraz şekilsiz olmasında hiçbir problem yok. Spatulamı da sıyırayım. Ve kek hamurum, kekim pişmek için hazır. Onu yüz yetmiş derecede önceden ısıttığım fırına vereceğim ve yaklaşık on on iki dakikada güzelce pişene kadar pişireceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Kekim fırında yaklaşık on dakikada pişti. Onu fırından aldım. Şu anda tam istediğim gibi gözüküyor. Şurada önümde minik bir tane tavam var. Onun üzerine de cam bir kaseye çikolataları koydum. Onun da altını açıyorum. O da yavaş yavaş kendiliğinden erisin. İsterseniz bu adım mikrodalgada da yapabilirsiniz. Ama mikrodalgada bazen çikolata yanabiliyor. Derecesini ayarlamak zor oluyor. Ondan benmaride yapmanızı her zaman için tavsiye ederim. Şimdi daireler yapacağım. Onun için bir tane su bardağına ihtiyacım var. Su bardağına elime alıyorum. Bunu direkt böyle kekin üzerine bastırırsam kek yapışacaktır. Ondan dolayı şurada kasede birazcık suyum var. Bardağın ucunu ıslatıyorum. Ve de şöyle kenarlardan bastırarak kekimden daireler yapıyorum. Bütün kekimden daireler yapacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Kekimden daireler çıkardım. Bu kalan keki de aman atmayın. Ondan harika cake pops olur. Onun da tarifini kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi onu bir kenara aldım. Önüme bir tane tabak alıyorum. İki tanesini önüme alıyorum. Şurada pastacı kremam vardı. İçine biraz pastacı kreması koyuyorum. Çok fazla değil. Şöyle ince bir katman halinde yapıyorum ben genelde. Güzelce sürüyorum. Bu hem güzel bir lezzet veriyor hem de tabii iki kekin şöyle birbirine yapışmasını sağlıyor. Şimdi bunun kenarlarına da süreceğim. Şöyle bıçağımla kekin her bir tarafına güzelce sürüyorum. Tam bir mini pasta aslında. Gördüğünüz gibi içine kremasını sürdük. Kenarına krema sürüyoruz. Ve bu da tamam. Ve de şurada hindistan cevizim vardı. Hindistan cevizine güzelce kekimi döndüre döndüre batırıyorum. Tabii pastacı kreması sürdüğümüz için hindistan cevizi hemen yapışıyor. Ben hindistan cevizi kullanıyorum ama isterseniz farklı şeyler de kullanabilirsiniz. İsterseniz beyaz çikolata tıraşlayın, beyaz çikolatanın etrafına koyun. Tabii adı İmam Sarığı olduğu için bu etrafının beyaz olması önemli. Şöyle gördüğünüz gibi minik pastalarım oldu. Şimdi bunların hepsini yapacağım. O sırada şu önümdeki çikolatam da eriyecek. Ondan sonra şu üstünde çikolatayla süsleyeceğim ve aslında pastamız hazır olacak.
Ve imam sarığı tatlım hazır. Ben onun kenarlarını pastacı kreması ve hindistan cevizi ile birlikte güzelce kapladıktan sonra bir tabağa aldım. Üzerine erittiğim çikolatadan koydum ve de bu tamamen opsiyonel. En son üzerlerine minik minik frambuazlar koydum. Bence çok daha güzel ve tatlı gözüküyor. Gerçekten bir sarığa benziyor bu arada. Hemen de tatmak istiyorum. Bakalım tadı nasıl olmuş. Şöyle minik bir parça. Harika bir lezzeti var. Pastacı kremasının tadı çok güzel. Kekin tadı çok güzel. Üzerine de o çikolata ve hindistan cevizi girince olay bitmiş. İmam sarığı pastalarınızı, tatlılarınızı servis etmeden önce bir iki saat buzdolabında bekletirseniz iyice soğurlar, her şey iyice oturur, daha güzel olur. Onun da bilgisini vermek istiyorum ama şu anda da çok güzel. Eğer evinizde bu tatlıyı yaparsanız fotoğraflarını benimle Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.